Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğinden mezun olan iki kişi, Yiğit'le ben, Mert, bilgisayar mühendisliğini tanıtacağız size. Ben 2019 yılında Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum Yiğit'le birlikte. Şu an Münih Teknik Üniversitesi'nde kendi alanımda yüksek lisans yapmaktayım. Aynı zamanda part-time olarak Airbus firmasının alt firması olan Hensoldt firmasında çalışmaktayım. Data Scientist olarak. Sen kimsin Yiğit?
Ben Yiğit Burdurlu. Ben de Mert'le aynı yılda Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Şu an Münih Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi üzerine master yapıyoruz ikimiz de. Benim uzmanlaşmaya çalıştığım alan robotics, bilgisayarlı görü ve algoritmalar. Ben de part-time olarak bir tane yapay zeka firmasında çalışıyorum şu an. Ve ikinci dönemimizdeyiz. Bayağı yeniyiz şu an yüksek lisans açısından.
Elimizde sorular var. Buradan devam edelim. Hacettepe'de neler yaptın bu zamana kadar? Bölüm olarak değil de Hacettepe olarak düşündüğümüzde Hacettepe sana neler kattı? Ve neler yaptın Hacettepe'de?
Yani ilk aklıma gelen şey kesinlikle Erasmus dönemim oluyor. Hacettepe'nin referansıyla beraber Almanya'da Düsseldorf'ta Üniversitesi'nde 6 aylık bir Erasmus sürecim oldu. Ve bence hayatımda edindiğim en güzel tecrübe ve en eğitici, öğretici tecrübeydi. Yani kültür açısından, kişisel açıdan ve dersler açısından da özellikle. Çünkü başka bir ülkenin eğitim kültürünü de hani deneyimlemiş olduk bu sırada. Dışında birden fazla Hacettepe Üniversitesi topluluklarında gönüllü olarak üye oldum. Tiyatro topluluğu, Genç Mühendisler Topluluğu, onun dışında ACM, IEEE, bunlar dünyaca bilinen ne bileyim bilgisayar ve elektronik alanındaki topluluklar. Sen?
Ben de Hacettepe sayesinde üniversite hayatıma birçok şey sığdırabildim. Mesela ilk senemde Work and Travel'a gittim. Sonra AIESEC yaptım. Gönüllü olarak İngilizce öğretmenliği yaptım yetim çocuklara. Ondan sonra Yiğit'le birlikte Erasmus'a gittim. Hacettepe'nin verdiği burs sayesinde. Daha sonra stajlarımı yaptım Aselsan ve TÜBİTAK'ta ve sonra part-time olarak çalışmaya devam ettim son senemde.
Ben de stajlarımdan bahsedeyim. Ben de Mert'le beraber aynı şirketlerde, yani aynı takımda olmasak da Aselsan ve TÜBİTAK'ta yaptım. Hani şey gibi algılanmasın, Hacettepe'den çıkan hani Aselsan'a TÜBİTAK'a giriyor gibi algılanmasın. Aslında algılansın da o şirketler çünkü bayağı Türkiye'de hani başarılı şirketler.
Birçok alanda. Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği'nin imkanlarından bahsedelim istersen bir sonraki sorumuz olarak.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği, ya şunu çok rahat bir şekilde diyebilirim. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nin pratik eğitimi Türkiye'deki çoğu üniversiteden çok daha iyi veriliyor. Hani Hacettepe mezunu olup, Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği mezunu olup da istediğiniz, ya tabii ki kendinizi o derslerle uzmanlaştırdıysanız lisans eğitiminize giremeyeceğiniz Türkiye'de şirket yoktur. Hatta uluslararası olarak da çok güncel bir eğitim veriliyor. Yani şu an işe girmemizin tek sebebi lisansla aldığımız eğitim hani buraya çünkü yüksek lisansa gelmeden ben işe kabul edilmiştim yani düşünün. Ve hocalarımız da çok değerli hocalar. Gerçekten uzmanlar. Tabii bu öğrenciye de bağlı. Hani orada komplike bir cümle kurdum, bitiremedim. Hocaları yani hocalardan yararlanabilirsiniz çünkü Kişiliğinize bağlı tabii ki. Çünkü hocalarım son derece yardımseverler.
Ya mesela Dream projesi oluyor. Hocalar projeler açıyor ve siz onlara katılabilirsiniz. Ve yani size birçok şey katar akademik anlamda. Aynı zamanda pratik de öğrenmiş oluyorsunuz o projelere katılarak. Yani bence kesinlikle o projelere katılmanızı ve hocalarla iç içe olmanızı tavsiye ederim. Hocalarımızın geçmişleri çok iyi zaten. Ve yani akademik açıdan hepsi en üst seviyede hocalarımız.
Yani size dediğim gibi yapay zeka alanında bir iş buldum. Ya bunun sebebi lisansta aldığım eğitimdi. Ve şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Türkiye'de en iyi yapay zeka, bilgisayarlı görünme, makine öğrenmesi derslerini veren kurumdur. Ya bu hani yapay zeka mühendisliğinde Hacettepe Üniversitesi açılmasının sebebi de budur hani.
Şimdi de kimler bilgisayar mühendisliği seçmeli bundan bahset istersen bize biraz.
Tabii. Hacettepe Üniversitesi dışında hani bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsanız benim aklıma gelen ilk şey bilgisayar mühendisliği okumak, bilgisayar oyunu oynamayı sevmekle arasında çok büyük bir mesafe var. Hani bunu kesinlikle yok oyun oynamayı seviyorum, yok LoL oynuyorum, CSGO oynuyorum, çok seviyorum abi ben bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum falan. Kesinlikle çok farklı kulvarlar. Bilgisayar mühendisliği kesinlikle sabır isteyen bir yer, matematiğe ilgi gerektiren bir yer ve hani biraz daha analitik bir zekaya sahip olmanızı bekleyen bir yer. Hani bunlara gerçekten sahipseniz ve bu alanlarla ilgileniyorsanız hani diyorsanız ben gerçekten matematik alanında ilerlemek istiyorum, istatistik, olasılık, kod yazmak ya da hani aynen
Analitik düşünmeye ihtiyaç var daha doğrusu bence ve problem çözmeyi sevmeniz gerekiyor. Bilgisayarın başında saatlerce vakit geçirmeyi göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ve sabır önemli. Çünkü verilen ödevlerimiz cidden zor oluyor. Yani gecelediğiniz oluyor.
birçok kez.
Ve ödevlerin kalitesi de zor olduğu halde güzel yani iyi düşünülmüş ödevler ve sana birçok şey öğretiyor aynı zamanda. Ama sabırlı olmanız gerekiyor bu ödevleri yapabilmek için.
Yani zor, zor evet tabii ki hani her üniversite zor zaten. Tabii ki siz zorlanmadan hiçbir yerden güzel bir eğitim alamazsınız. Hani zor diye bilmiyorum bir şeyden kaçmak çok mantıksız gelir. Hani biz zor diyoruz ya da kolay diyoruz. Hani bunlar size kalmış bir şey. Yani bize zordur, size kolaydır. Siz eğleniyorsunuzdur. Siz zaten çok sabırlısınızdır, hissetmezsiniz bile zorlukları falan filan. Hani bunlar kişisel faktörler.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği bence bize öğrenmeyi öğretti. Yani çoğu üniversitenin zaten yapması gereken bu. Mesela ben bir dil görsem çok zorlanmadan öğrenebilirim.
Ya şu an özetleyeyim ben hani şu an master yapıyoruz mesela ve aldığımız lisans eğitimi gerekli olan eğitimi verdiği için master'ımızda hani çok zorlanmıyoruz diyebilirim. Çünkü uluslararası standartlı bir eğitim aldığımız için Almanya'ya gitsek de Amerika'ya gitsek de ne bileyim en iyi üniversitelerde okusak bile hani o kaynaktaki ya da o derslerimizde olan tanımlardan, terminolojilerden hani kesinlikle uzak değiliz, biliyoruz.
Terminolojiler aynen. Aynen, aynen.
Ve bileceksiniz. Zaten mezun olamazsınız <laughs> bilemezseniz aslında biraz öyle bir olay da var.
Kesinlikle katılıyorum.
Sonraki soruya geçelim istersen.
Şunu konuşalım biraz. Kampüs, sence Hacettepe kampüsü nasıldı?
Hacettepe kampüsü bence yani Ankara'daki, Türkiye'deki sayılı kampüslerden biri. Yani yüz ölçümü olsun, sunduğu imkanlar olsun, topluluklar olsun, yani farklı alanlarda, farklı bölümlerden tanışabileceğiniz insanlar olsun, seçebileceğiniz seçmeli dersler, yani sınırsız seçmeli dersler, dil öğrenebilirsiniz. Yani biz Almancamızı Hacettepe'de aldığımız derslerle geliştirdik.
Aynen.
Aynı zamanda Erasmus sayesinde de geliştirdik biraz. O şekilde. Sen ne düşünüyorsun?
Yani Hacettepe'nin kampüsü bence bir insanı sosyal ve psikolojik açıdan hani yani sizi şevk veren, hani ders çalışmanıza ortam hazırlayan, sıkıldığınızda çıkıp hani oturup çimlere yatıp sohbet edip her bölümden tanışabileceğiniz insanlarla, topluluklarla, kampüsteki imkanlarla, ne bileyim
Her an bir yerde bir etkinlik olması çalışırken.
etkinliklerimiz zaten aynen onlardan hiç bahsedersek bayağı dakikalar alır herhalde.
Aynen. Videolar uzar.
Şenlikler falan. Gerçekten çok eğlenceli bir ortam var. Yani ben şu an kesinlikle diyorum ki iyi ki Hacettepe'yi tercih etmişim. Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği gerçekten hayatımızı kazandırdı diyebiliriz bence rahat bir şekilde.
Bence. Burada bitirelim arkadaşlar. Bize yine ulaşmak isterseniz, sorularınız olursa ulaşabilirsiniz. Ben Mert, Yiğit.
Ben de Yiğit Burdurlu. Herhangi bir hani Münih'e gelirseniz oturalım, konuşalım, eğlenelim.
Bekleriz.
Bekleriz. Eğer yardım edebileceğimizi düşündüğünüz bir konu varsa kesinlikle bize yazın. Başarılar diliyoruz. Umarım istediğiniz bir lisans eğitimine hak kazanırsınız diyelim. Hacettepe'de olmasa da hayatınızda başarılar. Teşekkürler.
Ama Hacettepe olsun.
Hacettepe olsun.
Aklınızda.
Aynen. Böyle bir kaderimiz birleşsin hafiften.